otuz Temmuz yirmi üç. Aynı bahçenin içerisinde nanokalne kullanmadığımız ağaçların görüntüleri şunlar. Yine bu ağacımızda kalne atmadığımız ağacımız. Şu anda halkalı leke kullandığımız, nanokalne kullandığımız ağaçlara göre daha fazla. Genelde de belli oluyor zaten. Nanokalne atımından yirmi gün sonra uyguladığımız ağaçların durumu. Halkalı leke epey başarılı. Yani kalan e, kötü yapraklar çok az gözüküyor. otuz Temmuz iki bin yirmi üç aynı bahçenin içerisinde nanokalne kullandığımız ağacın görüntüleri. Yani sürgünleri biraz daha farklı gibi. Ee, halkalı leke görünümü bayağı azalmış. Az gibi. Gibi değil, az yani. Kesinlikle fark var.